Merhaba sevgili dinleyici. Bugün sizleri göklerin ötesinde yankılanan bir savaşın kalbine davet ediyorum. Bir zamanlar evren henüz gençken tanrılar bile korkardı. Çünkü o dönemde karanlığın içinde bir dev uyuyordu. Bu Typhon'un hikayesidir ve ona karşı duran tek gücün Zeus'un hikayesi. Evren sessizdi. Dağlar yerinde, denizler sakin, rüzgarlar özgürce esiyordu. Ama bu sessizlik fırtınadan önceki huzurdu. Gaia, yani toprak ana, derin bir keder içindeydi. Çocukları olan Titanlar Zeus'un önderliğinde yenilmiş, Tartaros'a hapsedilmişti. Ve Gaia onların acısını yüreğinde taşıyordu. Tanrılar bile adaletin öfkesinden kaçamaz, dedi Gaia. Ve o öfkeyle Tartaros'un karanlığından yeni bir varlık doğurdu. Ne tanrıya ne insana benzeyen bir varlık. Gözleri yıldırımlar gibi parlayan yüz başlı bir canavar. Typhon. Her bir başı farklı bir yılan gibi tıslıyor, ağzından alevler fışkırıyordu. Kanatları gökyüzünü kaplıyor, adımlarıyla dağlar titriyordu. Ve her adımında yer sarsılıyor, yıldızlar bile korkuyla titriyordu. Evren yeniden kaosa sürüklenmek üzereydi. Zeus, Olimpos'un zirvesinde oturuyordu. Elinde gök gürültüsünü tutuyor, evreni hükmediyordu. Ama o bile yaklaşan karanlığın nefesini hissediyordu. Typhon'un sesi dağları yıkan bir uğultu gibi duyuldu. "Ey Zeus!" diye haykırdı. "Senin saltanatın sona erdi. Bu evren artık kaosa aittir." Tanrılar korkuyla geri çekildi. Poseidon denizlerin derinliklerine saklandı. Hades yeraltının kapılarını kapattı. Hermes bile rüzgarla kayboldu. Sadece Athena babasının yanında kaldı. "Baba," dedi, "bu savaş yalnızca gücün değil, iradenin savaşı olacak." Zeus başını eğdi, yıldırımı elinde sıktı. "O halde evrenin kaderi şimdi belirlenecek," dedi. Ve gökyüzü o anda karardı. Typhon Olimpos'a doğru yürüdü. Her adımında dağlar parçalanıyor, denizler kabarıyor, rüzgarlar yön değiştiriyordu. Gözlerinden lavlar fışkırıyor, nefesi yeryüzünü yakıyordu. Zeus göklerin üstünde belirdi. Elinde yıldırımlar, sesi gök gürültüsü gibiydi.
"Typhon!" diye haykırdı. "Evren düzenle var olur. Kaosun zamanı bitti." Ama Typhon sadece güldü. "Düzen mi? Senin düzenin korku üzerine kurulu. Ben karanlığım, ben doğanın ham gücüyüm." Ve savaş başladı. Yıldırımlar gökten indi, dağlar alev aldı. Tayfun'un kanatlarıyla bulutlar parçalandı. Her çarpışmada gök yarılıyor, yeryüzü çatlıyordu. O an evrenin kalbi bile duracak gibiydi. Zeus yıldırımını savurdu, Tayfun'un bir başını yaktı. Ama diğer başlar daha da hiddetlendi. Alevler gökyüzünü sardı, dumanlar denizi kararttı. Typhon yıldırımları çıplak elleriyle yakaladı ve geri fırlattı. Zeus gökyüzünden düşerken dağlar sarsıldı, yıldızlar sönmeye başladı. Evren bir anlığına sessizliğe büründü. Zeus, İda Dağı'nın eteklerine düştü. Yaralıydı. Nefesi ağır, bakışları sönüktü. Typhon yaklaşıyordu. Karanlık gökyüzünü tamamen kaplamıştı. "Artık senin hükmün bitti," dedi Typhon. Elleriyle Zeus'un silahlarını aldı. Yıldırımları, gök gürültüsünü ve hatta sesini bile aldı. Zeus'u çingerledi, bedenini yeryüzünün derinliklerine çekti. Tanrılar dehşet içindeydi. Olimpos sustu, evrenin efendisi artık tutsaktı. Gaia karanlığın içinden izliyordu. Ama içindeki öfke bile Tayfun'un gücünden korkmuştu. Çünkü Typhon artık durmuyordu. O her şeyi yutmak istiyordu. Denizler taşmış, dağlar devrilmiş, güneş bile gölgelenmişti. Ancak umut bazen en küçük kıvılcımdan doğar. Zeus'un çingelleri Tartaros'un derinliklerine uzanıyordu. Ama Tayfun'un fark etmediği bir şey vardı. Zeus'un kalbi hala atıyordu. Hermes rüzgarın arasında gizlenmişti. Zeus'un yaralı bedenini buldu. "Baba," dedi fısıldayarak. "Düzen yeniden doğmalı." Hermes, yıldırımların saklandığı kutsal mağarayı buldu. Orada dev ejderha Piton tarafından korunan kutsal taşlar vardı. Hermes, zekasıyla ejderhayı aldattı ve yıldırımları geri aldı. Yıldırımlar Zeus'un eline değdiğinde gök yeniden gürüldedi.
Karanlık aniden titredi. Typhon öfkeyle dönüp göğe baktı. Zeus yeniden ayağa kalkmıştı. Gözleri alev alev yanıyordu. Bu artık yalnızca bir savaş değil, evrenin varoluş mücadelesiydi. Zeus yıldırımlarını fırlattı. Gökler yarıldı. Typhon'un her bir başı çığlık attı. Alevler, rüzgarlar, taşlar, her şey birbirine karıştı. Typhon bir dağ kadar büyüdü. Elini uzatıp göğü kapladı. Ama Zeus tüm gücüyle karşılık verdi. Bir yıldırım fırtınası yarattı. Gök gürüldedi, denizler kaynadı. Sonunda Zeus son yıldırımını Typhon'un kalbine gönderdi. Dağlar sarsıldı, dünya titredi ve Typhon bir volkan gibi patladı. Bedeni yanarken çığlığı evrenin sınırlarına kadar ulaştı. Zeus onu Tartaros'un en derin noktasına fırlattı. Orada Etna Dağı'nın altına hapsedildi. Bugün bile o dağdan yükselen lavlar Typhon'un öfkesinin yankısıdır. Savaş sona erdi. Gökler arındı, denizler sakinleşti, dağlar suskunlaştı. Tanrılar yeniden Olimpos'a döndü. Dünya düzenini yeniden buldu. Ama Zeus'un yüzünde zafer değil, bilgelik vardı. Çünkü o artık biliyordu. Düzen her zaman kaosun ardından gelir ve kaos bir gün yeniden uyanabilir. Athena yanına geldi. "Baba, evren kurtuldu mu?" dedi. Zeus uzaklara baktı. "Evren hiçbir zaman tamamen kurtulmaz," dedi. "Çünkü karanlık olmadan ışığın değeri bilinmez." Ve o günden beri her fırtına çaktığında, her gök gürüldediğinde insanlar der ki, Zeus hala Typhon'la savaşmaya devam ediyor. Bu mit yalnızca bir savaşın değil, dengenin hikayesidir. Kaos ve ordunun, korku ve cesaretin, karanlık ve ışığın sonsuz döngüsü. Typhon yok olmadı. Sadece sustu. Çünkü her kalpte biraz karanlık vardır. Ama o karanlıkla yüzleşmek, insanın içindeki Zeus'u uyandırır.
Belki de bu yüzden yıldırım hala gökyüzünü aydınlatır. Bize hatırlatmak için her fırtınanın sonunda yeniden doğan bir ışık vardır.